Efendim hepiniz hoş geldiniz. Tekirdağ Barosu Yönetim Kurulu adına sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bugün yemin ederek aramıza katılacak değerli meslektaşımız Ece Naz Hanım'ın yemin töreni için bir arada bulunmaktayız. Kendisine öncelikle Tekirdağ Barosu adına hoş geldiniz diyoruz ve bu güzel mesleği yürüteceği bu meslekte Tekirdağ Barosu olarak her zaman yanında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Tabii meslek kurallarımız çok önemli. Bu meslek kurallarını sıkı sıkıya bağlı bir şekilde bu mesleği icra eden bir meslektaşımızın ileride bir sorun yaşayacağını asla düşünmüyoruz. Bu bakımdan meslek kurallarımıza uyacağız. Cumhuriyetimizin kurucu değerlerine, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün koyduğu ilkelere ve onun açtığı yolda ilerleyecek bir meslek yaşantısının da beklentisi içerisinde olduğumuzu, Tekirdağ Barosu'nda bu çizgide yer alan bir baro olarak her zaman birlikte hareket etmek istediğim meslektaşına belirtmek isteriz. Aileleri kutluyorum. Çok büyük bir heyecanla uzun zaman sonra bu beklediğiniz ruhsata kavuşacak evladınız ve sizler de bu gururu taşıyacaksınız ve meslekte bir avukat meslektaşımızın bir ailenize katılmasıyla da artık daha güvenli bir hale geleceksiniz. Soracağınız mesleki anlamda soracağınız her sorunun cevabı karşınızda olmuş olacak. Öte yandan Tekirdağ Barosu'nda staj süresince stajyer arkadaşlarımıza yardımcı olan kurulumuza, yönetim kurulumuza çok teşekkür ediyorum. Ben sözlerime son veriyorum ve meslektaşımıza hoş geldiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ece Naz Katkıcı. Yemin esnasında ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Buyurun oturun efendim. Oturabilirsiniz. Evet. Şöyle ruhsatınız da hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Tekrar hayırlı olsun.
Üstadım, sizden sözlerinizi, düşüncelerinizi paylaşmanızı istiyoruz. Buyurun.
Estağfurullah. Sayın değerli yönetim kurulu üyelerimiz, Sayın Başkanımız, değerli misafirlerimiz ve Ecenaz'ın kıymetli anne babası, hepiniz hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim.
2023'ün son stajyeri, yani ofisimizin son gülü, öyle söyleyelim. Güzel bir staj dönemi geçirdi. Başarılı bir staj dönemi geçirdi. Azimli, gayretli çalışmalar için kendisine ben burada bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Mesleğinde de başarılı olacağına inancım tam ve her daim yanında olduğumuzu da bilmesini isterim. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Tekrar bu meslekte başarıların daim olsun inşallah. Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bize de yeni adli dönemimiz, adli yıl dönemimiz hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun. Hepimize inşallah. Sizi şöyle alalım. Meslektaşımız da düşüncelerini paylaşsın.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün burada olmanız benim için çok değerli. Benim için gerek okul dönemi, gerek staj dönemi çok şey öğrendiğim, bana çok şey katan, çok çalıştığım, çok emek verdiğim bir dönemdi. Bugün burada bu cübbeyi giyerek bunların karşılığını alabildiğim için çok mutluyum. Bu süreçte her zaman olduğu gibi yanımda olan aileme. <laughs> Yine özellikle anneme ve babama bana olan destekleri, güvenleri ve benim için yaptıkları diğer her şey için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yine her zaman yanımda olan, çok şey paylaştığım, bugün de beni yalnız bırakmayan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Son olarak benimle mesleki bilgi ve tecrübesini paylaşan Avukat Murat Öztürk'e bana gerek mesleki olarak gerek insan ilişkileri yönünden kattıkları için ve Selahattin Bey'e bana ofiste destek olduğu, her sorduğuma cevap verdiği, yardımcı olduğu için çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Biz de sizlere baromuzun sizin adına diktiği fidanın sertifikasını takdim ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün nutkunu ve sizler için yazdığım hayırlı olsun, hoş geldiniz mektubunu takdim ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Şöyle alalım meslektaşımı ruhsatıyla beraber. Bir hatıra resmimiz olsun. Yönetim kurulumuzda. Buyurun.
Bir tane daha alacağım. Teşekkür ederim.
Evet, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
İmzanız var. Evet.